Kule altındayım lan 10 dakikadır. Allah kahretsin, yeter ya.
Kule altı.
Allah artık yeter, ne olur bırakın beni. Ne olur, ne olur bırak beni.
Tam bitti.
Oğlum anam baban sevmiyorum lan seni. Abi ne olur bırak şuradan baritana bak.
Yok et.
<laughs> Ulan bot kuleniz gidiyor. Bot kulenize.
Bot kulemiz gitmiyor.
Zıpır zıpır zıpır. Karşı takımla konuşuyorum ben. Oğlum çocuğum yürü git lan, mid tower'ını siege'liyorlar. Başka yerin yok mu? Abi dalga mı geçiyorsun?
<laughs>
Abi dalga mı geçiyorsun?
Geliyorum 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 geliyorum.
Ya gelme, bırak öleceğim ben ya, yeter ya.
Maşallah. <laughs> Oh be. Aa, böyle bir içmek görmedim.